Dostlar, e, Miraç Emlak olarak hepinize merhabalar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece ve sadece altı yüz metre mesafedeyiz. Şu anda gördüğünüz üzere e, site içerisinde tam bağımsız, tam müstakil dört artı bir salon ve açık mutfak olmak üzere, ebeveyn banyosu olmak üzere bir villa tanıtacağım değerli arkadaşlar. Tabi sitemizde dört tane olimpik havuz var. Havuzlar biraz uzaktır, yani mevcut bulunduğumuz yerden biraz uzak. E, site içerisinde toplamında e, bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir daire ve dublekslerden oluşan toplamında üç yüz altmış daire, üç yüz altmış daireden oluşuyor. Tabi bunun yanında da yaklaşık e, elli tane müstakil villa var sevgili arkadaşlar. Bugün size dört artı bir e, müstakil bahçeli bir villa tanıtacağım. Havuz görüntüsünde daha sonra Sinan Bey size e, görsel olarak, tabii ben konuşmayacağım ama Sinan Bey e, görsel olarak da size görüntüsünü sunacak. Değerli arkadaşlar, şu anda e, villamıza doğru gidiyoruz. Halit Hoca e, şöyle, yani villanın sahibi Halit Hoca. E, Halit Hoca e, internet üzerinde öğrencilerimize ders veriyor. Tabii üç tane afacan çocuğu var. Hakikaten e, çocuklar çok tatlı, çok güzel. Çocukları seviyorum. Burada bir hayvan besliyordu. Hemen buraya bir kabin yapmış. E, iki tane köpeği vardı. Köpekleri burada e, yaşattırıyor. Tabii e, Sinan Bey hemen şurada bahçe alanını bir göster. Bir de biz hemen e, ön tarafından e, ileriye doğru gidelim. Yola cepheyiz değerli arkadaşlar. E, tabii e, müstakil villa e, görüntüsünü veriyoruz. Bahçemiz son derece güzel, geniş. Alt katta üç tane yatak odamız var sevgili arkadaşlar. Bahçemizi görüyorsunuz. E, hakikaten yola cepheyiz. Denize sadece ve sadece altı yüz metre mesafedeyiz. Miraç Emlak olarak söz verdiğimiz gibi çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Önünde ufak da olsa bir balkonumuz var. Çim alanımız gerçekten çok güzel. E, tabii villamız on yaşında e, değerli arkadaşlar. on yaşında. E, şurada gördüğünüz şurası, yani şu ada komple tek müstakil e, villalardan oluşuyor. Şimdi yavaş yavaş villamızın içerisine gidiyoruz. Değerli arkadaşlar, villanın üzerine, e, içine girerken villa yedi numara yazıyor. E, tabii üzerine bir sündürme yapılmış. Çelik kapının üzerine. Tabii malumunuz sahil bölgesindeyiz. Güneşten işte rutubetten e, şey olmasın diye bir sündürme yapmış. Hemen e, villamızın içerisine giriyoruz. Girer girmez sağ tarafımızda bir banyo, e, W C ve Hilton dolabımız mevcut. Gördüğünüz üzere ufak da olsa bir e, tadilat gerektiriyor. Geniş bir koridorumuz var. Hemen burada gördüğünüz üzere bir portmantonumuz mevcut. Değerli arkadaşlar, merdivenin yanında dolaplardan çok güzel bir alan yaratmış. E, harika olmuş. Hemen e, birinci odamıza giriyoruz.
Dediğim gibi Halit Hoca'nın üç tane afacan çocuğu var. E, yazım çizim yapmışlar. Bunlar boyası yapılacak, e, temizlenecek, temiz bir şekilde e, size teslim edilecek. E, her odasında kliması mevcuttur. Daikin marka gördüğünüz üzere. Değerli arkadaşlar, birinci odamız bu şekilde. Hemen e, ikinci odamıza giriyoruz. Değerli arkadaşlar, ikinci odamızda gördüğünüz gibi bu şekilde gene Daikin marka klimamız var. Çift kişilik yatak e, yerimiz mevcut. Şifon yer, e, yerimiz mevcut. Tabi isterseniz bunları e, değiştirebilirsiniz. Bana kalırsa değiştirin. Çünkü e, kullanılmış malzemeyi e, siz de kullanmayın. Değerli arkadaşlar, burada da bir e, ebeveyn banyo demiştim. Hilton dolabımız, klozetimiz ve duş yerimiz var. Hemen şurada da Sinan Bey size göstersin. Bir balkonumuz mevcut. Ee, evet, şu anda alt kattayız. Üçüncü odamızı tanıtacağız değerli arkadaşlar. Üçüncü odamız bu şekilde gördüğünüz üzere gene önünde bir balkonumuz mevcut. Tadilat gerekiyor. Yani boya, badana, e, ufak da olsa bir şeyler gerekiyor. Ee, yine Vestel marka Envanter yazıyor. Gördüğünüz üzere dokuz binlik klimamız mevcuttur. Yani her odamızda klima mevcuttur. Malumunuz biliyorsunuz klimalar yüksek. Değerli arkadaşlar, şimdi alt katı tanıttım. Detaylıca tam müstakil olduğunu tanıttım. Şimdi yukarıya çıkarken e, e, Muğla mermeri dediğimiz kristal mermer e, basamakları o şekilde döşemiş. Hemen e, demir ferforjemiz mevcut. Beyaz e, boyayla yapılmış. Tam müstakil e, site içerisinde e, dört tane olimpik havuz olmak üzere bir villa tanıtıyorum. Merdiven boşluğunda bir penceremiz mevcut. Hemen buraya gelirken normalde sonradan yaptı Halit Hoca. Burası normal açık olarak giriliyor. Tabi e, camla kapatmış e, ısı ve ses açısından. Değerli arkadaşlar, şimdi salon ve mutfak kısmına geliyoruz. Son derece geniş, ferah bir e, salon ve mutfağımız var. Gördüğünüz üzere burada televizyonun ünitemiz mevcut. E, dediğim gibi tabi tadilat yapmak gerekiyor. E, bu fiyatlara kalmadı. E, Aydın DİDİM Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece altı yüz metre mesafedeyiz değerli dostlar. Bu fiyatlara gerçekten arsa alamıyorsunuz. Aynı zamanda hemen salonun içerisinde gördüğünüz üzere bir banyo alanımız var. Tabi e, yani e, vitrifiye malzemesi tam değil. Bunları da alan müşterilerimiz karşılayacak. Değerli arkadaşlar, hemen salonun önünde son derece güzel cam balkonla kapatılmış bir balkon alanımız var. Sinan Bey şu anda size gösterecek. Ortaya da iki tane avize konulmuş. Ee, de, gene dediğim gibi on sekiz binlik Daikin marka bir klimamız mevcut. Bunlar atılacak sevgili arkadaşlar. Biraz eşya fazlalığı var. Evet. Şimdi mutfak kısmına giriyorum. Yani kısmen ayrı mutfak diyebilirim.
Değerli arkadaşlar, burada buzdolabımız, fırın, mikrodalga, set üstü ocağımız hediyedir değerli arkadaşlar. E, Beko markadır. Gene Beko marka dablumuz mevcuttur. E, Çimstone'dan bir e, tezgah balkonumuz mevcuttur. E, gene çelik evyemiz e, değerli arkadaşlar. Bulaşık makinesi yeri burada. Çekmecelerimiz. Ya, hakikaten güzel bir alan. Şimdi e, ikinci kata gidiyorum e, değerli dostlar. E, zaten zemini tanıttım. Altta üç oda, e, üstte salon ve açık mutfak. E, gene salonun içerisinde bir banyo olmak üzere. Şimdi müştemilat kısmına çıkıyorum. Hocam aynı zamanda müzisyendir değerli arkadaşlar. E, gene e, merdiven korkulukları, e, demir ferforjesi yapılmış. Penceremiz çift açılımlı. E, tabi buraya gelirken direkt terasa çıkıyoruz. Hemen şuradan kapıyı kapatayım, odanın kapısını. Buradan hani odada biri kalırken e, direkt terasa çıkmak, yani e, kimseyi rahatsız etmeden direkt terasa çıkabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan da ekstradan hocam bir oda yapmış. Burada da e, son derece geniş güzel bir odamız var. Gene Daikin marka e, on iki binlik klimamız mevcuttur. E, tabi harika bir şekilde dizayn edilmiş. Tabi şurada bir şey daha dikkatimi çekti değerli arkadaşlar. İsterseniz mutfak tesisatımız var. İsterseniz buraya da ekstradan mutfağı da çevirebilirsiniz. Ee, hakikaten güzel bir e, noktadayız. Hemen teras kısmına çıkıyoruz. Teras kısmına çıktığımızda son derece geniş, güzel bir terasımız var. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Doğa ve şehir manzarası içerisindeyiz. Ee, tabii dediğim gibi şu anda Aykar sitesindeyiz değerli dostlar. üç yüz altmış tane ev var burada. Site içerisindeyiz. Ee, tabii üç yüz altmış tane evin içerisinde belli bir kısmı e, tam müstakil villadan oluşuyor. E, diğerleri bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir daire ve dublekslerden oluşuyor. Şurada da teras kısmında baktığınız zaman bir kapalı alanımız var. Burayı da istediğiniz şekilde malzemenizi vesairenizi e, stok edebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bugün e, Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde size güzel bir villa tanıttım. Hakikaten Sinan Bey, şöyle bir deniz manzarasını gösterebilir misiniz lütfen? Hani Büyük Anadolu Oteli görüyorsunuz, beş yıldızlı otel. Hemen onun önünde de halk plajı var. Şuradan altı yüz metre mesafeniz var. E, yani yaya bile denize gidebilirsiniz değerli dostlar. E, bana göre harika bir yer. E, Miraç Emlak olarak biz bu yeri beğendik. Tabii e, şimdi fiyatı merak ediyorsunuz değerli arkadaşlar. Hemen fiyatını söyleyip videoyu bağlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı değerli arkadaşlar bir milyon e, T L sevgili arkadaşlar. bir milyon T L liste fiyatımız. Tabii pazarda açığız. Miraç Emlak olarak biz beğendik. Umarım siz de beğenmişsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.